Sillä ei tätä poikoo Kainuus haittaa, sillä tanssii laidasta laitaan. Salivili hipput tupput tapput äppyt tipput hiljalleen.
Alo.
İyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Abicim cep telefonu kampanyasına katılmak için bir çağrı bırakmışsın sisteme. Atın yavrusuna ne denir?
Atın yavrusuna yavru at denir.
Abo.
Alo, sorunun cevabını alalım, buyurun.
Ee, cevabı veriyorum. Ee, at çık.
Efendim değil efendim. Hayır değil. Değil.
Değil mi? Tüh ya.
Evet, sipariş hattı. Ne deniyor atın yavrusuna?
Koala.
Ne deniyor?
Koala.
Koala mı?
Evet.
Sen hiç hayatında koala <laughs> gördün mü ki koala diyorsun? <laughs> İyi akşamlar diliyorum.
<laughs> İyi akşamlar.
Sipariş hattı nedir sorunun cevabı?
Keçi.
Keçi mi? Aman abi keçileri kaçırmayalım. İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar.
Alo, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Atın yavrusuna ne, ne denir?
Keçi.
Yanlış, iyi akşamlar.
Alo.
Buyur.
Ee, bir kere daha hakkımı deneyebilir miyim?
Hacı bu saatte dalga geçmeyin ya.
Alo, iyi akşamlar efendim. Sorun cevabını alayım.
Ee, keçi.
Alo, iyi akşamlar efendim. Sorun cevabını alayım.
Ya az önce herhalde sizi çok kızdırdım. Direkt yüzüme kapattınız.
Hı.
Ee, özür dilerim onun için.
Estağfurullah. İyi akşamlar. <laughs>
Sipariş hattı buyurun.
Alo, merhaba.
Merhaba buyurun.
Keçi.
Doğru efendim, tebrik ederim.
Alo.
Merhabalar buyurun.
Merhaba, cevabı veriyorum.
Tabii ki buyurun.
Küçük at.
Küçük at.
Evet.
İyi akşamlar beyefendi.
Size de hanımefendi.
Alo, buyurun efendim, sorunun cevabını alalım.
Alo ya ben bir şey soracağım cevaptan önce. Ben bugün çok konuştum sizinle telefonda da özel servis miydi o? Yani e, faturaya farklı bir yansıması oluyor mu?
Olmaz efendim, o ayrıdır o.
Ha. Peki ben çağrı atınca geri dönüyor musunuz?
Çağrı tabii kapandığı zaman tekrar e, biz sistemden bakıyoruz ve müşterimize dönüyoruz efendim.
Tamam o zaman ben birazdan çağrı atacağım. İyi geceler.
Sağ olun.